Selamünaleyküm arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız ve bugün Türkiye-Hırvatistan maçının tepkilerini göstereceğiz yine kayınbabamla inşallah.
İnşallah.
Ne düşünüyorsun baba?
Kim alacak diye düşünüyorum.
Yo, kaç kaç biter?
Oo.
Tahmini alalım önce.
1-0 Türkiye için.
İnşallah. İnşallah. Ben de öyle diyorum. 1-0 olsun bizim olsun. Çünkü çok önemli. En azından bir galibiyet almamız lazım. Yoksa işimiz zor olur. Bir de Letonya bugün Ermenistan'ı 2-0 yendi.
Leton gibi. Oo.
Ha. Ya bir de aramızda 3 puan var. Ermenistan'la aynen.
O zaman almamız lazım.
Ha. Ya en kötü ihtimal berabere bitsin. En kötü ihtimal. Ama mağlubiyet kabul edemeyiz. İlk 11 hakkında yorum yapacak olursam bence Barış Alper, ya forvette ya orada Cenk Tosun var.
Aferin. Oo.
Cenk Tosun var. Bertu var. Yani niye Barış Alper'i koyuyorsun ki? Kanat oyuncusu o. Hadi.
Hadi.
Hadi Kerem.
Hadi.
Yapma. Kerem. Dakika 13. Böyle bir gol nasıl kaçar? Offside da yok. Hiçbir şey yok. Livakovic kaç çıkardı. Şuna bakın.
Üstünden aşırtsaydı.
Aynen öyle. Üstüne vurmuş. Evet baba, sen, bir Türk olarak senin yorumunu alayım. Türkiye'nin başında İtalyan teknik direktör var. Bu konuda ne düşünüyorsun sen?
Türk olmaz. Türk olması lazım.
Türk olması lazım değil mi?
Tabii ki.
Ya bir de hani Alman'ı kovuyorsun, onun yerine bir İtalyan çağırıyorsun.
İtalya milli takımın başında bir Türk olur.
Bu ne kadar doğru?
Yani ne kadar şey olsa da benim şahsi düşüncem Türk oldu mu Türk gururu işler. Der ki ne Türk'ün şeyini temsil ediyorum, Türkiye'yi temsil ediyorum der. Daha çok şey yapar. Daha fazla
Aynen.
önemser. Ama mesela yabancı der ki ne bunlar Türkler, Türkiye'yi biraz düşürelim derler. Onun için oynaması gereken oyuncuları oynatmaz. Yani bir nevi kaybetmeleri için uğraşır.
Koşu yoluna. Barış Alper ileride.
Benim düşüncem öyle.
Kerem topu aldı. Hakan geliyor rakip ceza alanına.
Vallahi ben de senin gibi düşünüyorum.
Kerem.
Türk takımının başında Türk takımı
Mesela kim olabilirdi sence?
Salih.
Sergen Yalçın'ın adı geçti. Hatta bir ara Fatih Terim adı da geçti.
Kerem'in ortası Barış Alper'e doğru Gvardiol.
ya Fatih Terim değil.
Fatih Terim olmaz mı?
Ha.
Hatta Nuri Şahin'i de düşündüler.
Kerem Barış Alper'i düşündü Gvardiol.
O olabilir bak.
Ben de Nuri Şahin'le Sergen Yalçın arasındayım.
18. dakika.
Ha.
İşte Uğurcan
İkisi de olabilirdi.
Nuri Şahin daha mantıklı bence.
dakikalar öncesine götürüyor İskravatletic'i.
İkisi çok sevdiğim teknik direktörler.
Kerem Livakovic.
Nuri Şahin zaten Antalyaspor'da hani iyi oynatıyor Antalyaspor'u.
Golüyle başlığımız an şu ana kadar
Bir de Sergen Yalçın yani yaptıkları var.
ama Livakovic'i geçemedik.
Ama Montella bilmiyorum. Hani yarın bir gün İtalyan'a karşı oynarsak
Hakan yanına Kerem sokuldu.
ya ben şahsen
Modric yakın oraya.
hani İtalyan olsam
Hakan yakın direkt orta, Abdülkerim'i geçti Gvardiol.
Hadi.
İtalyan'ın yenmesini isterim yani.
Ya, tabii ki.
Taç. İsmail Ferdi bekle dedi. Ferdi. Hakan ve İrfan Can'ın yanında rakipleri var. Barış Alper. Taç. Barisic kullanacak. Hırvatistan kullanacak taç atışını. Livakovic.
Orada bizimkilerine pas vereceğine o direkt onlara vereydin.
<laughs>
Stalo.
Daha iyiydi.
Bastır.
Gvardiol.
Hadi İrfan.
Stalo baskı Hakan'dan. Gvardiol. Brekalo. Brekalo gitti. Brekalo Salih'i geçti. Samet karşısında sağ kanat Paşalic.
Oo.
Şimdi Modric, Samet, Stanisic.
Ha, aferin.
Stanisic'in ortası. Petar Musa'yı geçti. Ferdi karşıladı.
Aferin.
İrfan Can. Brozovic. İrfan Can, Brozovic. Hakan prese geldi.
Bir 2008'i hatırlatır mıyız bunlara?
İsmail orada. Ferdi Barisic.
Hatırlatmamız lazım zaten.
<laughs> Değil mi?
Mecbur. <coughs>
Ama neydi o maç ya baba 2008 yılında.
20. dakika 0-0'lık eşitlik.
Hiç unutmam var ya.
Samet.
Dün gibi hatırlarım ha.
Pas Barış Alper'in koşu yoluna.
Hadi, hadi, hadi.
Kaleci Livakovic çıktı.
Gol! Gol Barış! Çak! Gol!
Aferin.
Dakika 30!
Gol! Gol, gol, gol!
Aferin.
İşte bu!
30'da 1-0 öndeyiz.
Süper.
İşte bu!
Barış'ın golü. Milli takımdaki ilk Hırvatistan'da Livakovic'e.
1-0 öndeyiz.
Ha, ben ne güzel aşıttırdın.
Çok öne geçti. Çok öndeydi kaleci.
Evet.
Aşırtma golü.
Mükemmel pas. Salih bu pas.
Hiçbir şey yok. Tertemiz gol. Offside de yok.
Barış Alper.
Neyse arkadaşlar, ben dediğimi geri aldım. İyi ki Barış oynuyor. <laughs> İyi ki oynuyor. Hadi Ferdi.
Ferdi sağ ayak orta. Kerem.
Oo! Kerem Akturkoglu.
Bir solda bir sağda Kerem Akturkoglu. Bir savunmada bir ileride Kerem Akturkoglu. Bu kez şutu topu
Çok tehlikeli geldik yine. Dakika 40.
Bitti.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitiyor.
Mükemmel bir performans.
Türkiye 1, Hırvatistan 0.
Maçı. Dilerim
Çok güzel. Çok güzel oynuyoruz.
devam eder.
Böyle devam. Sen ne düşünüyorsun baba?
Vallahi güzel oynuyorlar da. Bir de şu
Hiç şans tanımadık.
Geldi.
Şans tanımadık onlara. Süper bir gol Barış Alper'den.
İlk yarıyı 1-0 önde tamamlıyoruz.
pasları güzel yapsalar vallahi.
Ya arada bir hani pas hataları yapıyoruz ama şans tanımıyoruz onlara ya.
Arada bir yo o önemli o tabii ki.
En önemlisi o. En önemlisi o. İyi oynuyoruz bence.
Ama
Çok hızlı kontrataklara çıkmaya çalışıyoruz. Bunu sevdim ben. İkinci yarı böyle devam ederse maçı alırız. Allah'ın izniyle. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı.
hadi.
Kerem. Yerden pas Barış Alper.
Hadi. Hadi. Wow!
Barış Alper.
Üstten out.
Güzel.
Dakika 54 yine Barış'la geldik. Uf.
Çıkardı. Dönen top Brozovic. Out.
Oyuncumuzdan çıkıyor ya.
Evet.
Uğurcan. Ardından İsmail Abdülkerim Samet.
Abdülkerim miydi?
Evet.
Brozovic'e yakından bakarken
Güzel kurtardı ama.
Yoksa giriyordu ha.
Evet.
Vurdurmayın.
O.
Yedik.
Uğurcan ikinci hamle Mayer çizgide
Süper! Offside.
Offside, offside.
Bu neydi ya? Dakika 79. 79.
79.
Oo.
Ferdi yerde yatıyor. Ferdi sakatlanma.
Ve
Ne olur.
Bir nefes. Bakalım. Gvardiol Bertu burada düşürmeye çalıştı.
Evet.
Mayer.
Ya ben de o tam offside diyecektim ama emin değildim.
Mayer. Uğurcan'ı geçti. Mayer vurdu.
Samet yemin ederim süper ya. Abdülkerim sandıydım. Samet'miş.
İki hamle Uğurcan.
Dakika 81 yine çok tehlikeli geldiler. Allah'tan Uğurcan'ın üstüne vurdu.
pası şey yapıyorlar. Vay.
Allah'tan Uğurcan'ın üstüne vurdu. Şuna bak.
Çok tehlikeli geliyorlar.
Puah.
Petkovic indirdi.
Allah'tan üstüne vurdu ha.
Hadi. Hadi, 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 hadi.
Uf! Yunus Akgün 80 dakika 84.
Yunus ceza
Çok az farkla out'a çıktı ya.
Sonra Yunus'a çarptı dışarı.
Güzeldi ya. Vallahi.
Penaltı verdi ya.
Anthony Taylor penaltıyı verdi 90'da.
Al işte.
İtiraz Kaan Ayhan çıktı.
Yapma ya. Dakika 90 penaltı.
Yapacağı belliydi oğlum bunun.
Bakalım.
Baktı ki ne onları gol atamıyor. Onlara bir şey yapacak.
Varla görüşüyor.
Ne var? Ne var?
Yok ya, bu penaltı olamaz bu.
Hiçbir şey yok ki.
Penaltı olamaz bu. Yapma. Yapma, bu penaltı olamaz. Adam şöyle ya.
Ne o?
Şöyle. Böyle eline değiyor. Böyle penaltı mı olur? Yapmayın ya. Tamam, yok. İptal ediyor.
Penaltı iptal. Penaltı iptal.
Sarı kartı da iptal.
Yo, o itirazdan aldı.
Maç bitti.
Yes!
Hele şükür.
İşte bu be. 3 puanla Türkiye'ye dönüyoruz.
Evet.
Süper.
Ne dedim 1-0. Oh canıma değsin.
<laughs> Tahminimiz tuttu. 1-0 olsun bizim olsun dedik. Aynen öyle de oldu. İşte bu be.
Kazanıyoruz. Lideriz. Lideriz.
Vallahi süper oldu.
Hırvatistan'da
Liderin oyuncuları.
bir maç fazlasıyla lideriz arkadaşlar. Çok güzel oynadık.
Şampiyonasına gidecek oyuncular.
İkinci yarı 2-3 kere tehlikeli geldiler ama izin vermedik. Ne oyuncularımız ne kalecimiz izin vermedi. Çok çok güzel oynadık bence. Çok güzel kontrataklara çıktık.
Ve çok da tehlikeyi önledik.
Aslında 2-3'ü de bulabilirdik. Hani öyle pozisyonlar da yarattık.
Ama
Ama olsun. Önemli olan burada hani 3 puan almakta. Onu da aldık. Dediğim gibi bir maç fazlasıyla lideriz. İnşallah Almanya'ya gideceğiz.
inşallah.
Baba sen yorumunu alalım. Sen ne düşünüyorsun?
Vallahi güzeldi. Süperdi diyemem. Ama güzeldi.
Maçın adamı kim sence?
İsmail.
İsmail bence de. Yani bütün oyuncularımız iyi oynadı.
Ya İsmail daha çok şey yaptı.
Ama İsmail Yüksek hani çok güzel hani kritik müdahalelerde bulundu. Samet Akaydın gerçi o pozisyon offside'dı ama çok güzel hani çizgiden çıkardı. Bütün oyuncularımız iyi oynadı. Hani kötü oyuncumuz yoktu.
Ha, tabii, yo, tabii ki.
Kötü oyuncumuz yoktu bu maçta.
Gurur gecesi.
Hepsi de iyi oynadı çok şükür. Ve 3 puanla dönüyoruz. <laughs> Livakovic üzgün.
Devam ediyor.
İrfan Can onu teselli ediyor.
Evet arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız bir like atın ve lütfen abone olun. Unutmayalım. Sizin desteğiniz benim için çok önemli.
Anne, ben senin için çiçek topladım.
Görüşmek üzere.